Merhaba arkadaşlar. Bu ne hal böyle?
Sorma Yade. Büyük siparişi şefinin kamyonuna yetiştirmemiz gerekiyor. Ama her şey ters gidiyor.
Sakin olun. Problem ne?
Metre ve cetvelim kayıp. O yüzden de hiçbir şeyin uzunluğunu ölçemiyorum. İpin boyunu ölçemediğimiz için kutuyu bağlayamadık. Sonuç bu.
Hmm, bu problemi çözebiliriz.
Sahi mi? Nasıl?
Doğal uzunluk ölçüleri kullanarak. Mesela kutunun uzunluğunu kulaçla ölçebiliriz.
Kulaç mı? Yüzecek miyiz yani?
Yüzmeye bayılırım. <laughs>
<laughs> Hayır, kulaç doğal bir ölçü birimidir. Heh. Örneğin bu kutunun uzunluğu bir, iki, üç kulaç. Bu ipse bir, iki kulaç uzunluğunda. Kutuyu bağlamak için yeterince uzun değil.
Ben daha uzun bir ip getiririm.
Sen aklında bin yaşa Yade. Bu sayede sipariş yetişecek.
<laughs> Hala dağılan eşyaları paketlememiz gerekiyor. Hmm. Önce kutu ve eşyaların uzunluklarını ölçsek daha iyi olacak galiba.
Kulaçla mı? Ama bunlar çok küçük.
<laughs> Hayır, lambanın boyunu karışla ölçebiliriz.
Karış mı? O da ne?
Karış, elimizi bu şekilde açtığımızda baş parmağımız ve küçük parmağımız arasındaki uzunluktur. Mesela bu lambanın uzunluğu bir, iki, üç karış. Bu kutunun uzunluğu da bir, iki, üç karış. Yani bu lamba bu kutuya sığar.
Yastığın uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş karış.
Bu kutunun uzunluğu da bir, iki, üç, dört, beş karış. Yastık için uygun.
Benim karışım bozuk galiba.
Olur mu öyle Maticim? O kalem karışla ölçmek için fazla küçük. Hepsi bu.
Uzunluğunu ölçemeyecek miyiz yani?
Hayır. Onu parmak kullanarak ölçebiliriz.
Parmak mı? Nasıl yani?
Gayet basit. Parmak da doğal bir ölçü birimi. Bir parmağımızın genişliğini kullanarak nesnelerin uzunluklarını ölçmemizi sağlıyor. Örneğin bu kalem bir, iki, üç, dört parmak uzunluğunda. Hı? Heh. Bu kutu da bir, iki, üç, dört parmak uzunluğunda. Kaleme uygun. Hı? Bu kitapsa bir, iki, üç, Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parmak uzunluğunda. Onun için daha büyük bir kutu bulmamız gerek.
Hı?
<laughs> O fazla büyük olabilir. Hah! Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parmak.
Ben bu doğal ölçüleri çok sevdim. <laughs>
Hı?
Ay. Ay, ay, o, o.
İyi misiniz arkadaşlar?
İyi ki kutuyu bağlamışız. Yoksa eşyalar yine dağılacaktı.
Bu hızla gidersek şefinin kamyonuna asla yetişemeyeceğiz.
Neden farklı yönlere gitmeye çalıştınız?
Çünkü şuradaki çekçek daha yakın.
Hayır, buradaki daha yakın.
Yok Mati, bu daha yakın.
Olur mu ustaçı? En yakın çekçek şu.
<laughs> Durun, durun. Çekçeklerin hangisinin daha uzakta olduğunu ölçebiliriz.
İyi fikir. Bir parmak, iki parmak, üç parmak.
Bir kulaç, iki kulaç, üç kulaç.
<laughs> Aslında buna daha uygun bir ölçü birimi var. Uzaklığı adımlayarak ölçebiliriz.
Adımlayarak mı? Nasıl?
Gayet basit. Adım atmak için bacağımızı öne uzattığımızda iki ayağımız arasında kalan mesafeye adım denir. Bir adım, iki adım, üç adım, dört adım, beş adım, altı adım, yedi adım, sekiz adım. Bu çekçekle kutu arasındaki uzaklık sekiz adım.
Ben de diğerini ölçeyim.
Ay.
Aslında onu da ben ölçsem daha iyi olur. Herkesin adım boyu birbirinden farklıdır. O yüzden de aynı kişinin ölçmesi en doğru sonucu verir.
Hmm.
Şimdi anladım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu çekçeğin kutuya uzaklığı on adım.
Yani diğer çekçek daha yakın. Ben bu adımla ölçmeyi çok sevdim. <laughs>
Daha kısa mesafeler için ayak uzunluğunu kullanabiliriz.
Ayak mı? Onun adımdan farkı ne?
Ayak, bir ayağımızın ucundan topuğumuza kadar olan uzunluğa denir. Örneğin bu iki kütüğün birbirine uzaklığı bir, iki, üç, dört ayak.
Yani bu kütüğün uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş, altı, aa, ay, oh, ay.
Aferin sana Mati. Kütüğün boyunu ölçmeyi başardın.
Eyvah! Bu şefinin kornası. Kamyon kalkmak üzere. Acele etmemiz gerekiyor.
Hadi kutuyu taşıyalım. Aa, olamaz.
Eyvah! Yük kamyonu hareket etmeye başladı. Siparişi yetiştiremedik.
Hı, durun. Hala az da olsa vaktimiz var. Ustaçı, sen çekçeyi kaldırmaya çalış. Mati, sen de eşyaları geri topla. Ben de gidip Şefi'den biraz daha beklemesini rica edeceğim.
Eyvah! Tüm bunları toplamayı başarabilecek miyim? Yapabilirim. Şu lamba hangi kutuya sığıyordu? Bir, iki, üç karış. İşte şu kutuda bir, iki, üç karış. Peki ya bu kalem? Bir, iki, üç, dört parmak. Onun kutusu da şu olmalı. Bir, iki, üç, dört parmak.
Acele et Mati.
Tamam tamam geliyorum. Şu kutunun uzunluğu ne kadar? Belki her şeyi içine koyabilirim. Bir, iki, üç ayak. İşe yarar. Bu kutuyu da şunun içine koyayım. İşte sığdı.
Merak etme Şefi. Mati ve Ustaçı gelmek üzereler.
Kusura bakma Yade. Daha fazla bekleyemem.
Dur Şefi. Geliyorlar. Yetiştiler.
Oy.
İşte bu kadar.
Aferin size. Son anda yetiştiniz.
Doğal ölçü birimlerini öğrenmişsin anlaşılan. Aferin sana Mati.
<laughs> Evet, artık her şeyi ölçebiliyorum. Mesela bunun genişliği dört parmak. Bunun uzunluğuysa bir karış.
Bir saniye. Bu benim kayıp metre. Ve cetvel. Bunların sende ne işi var Mati?
Bilmem. İpi almaya gittiğimde buldum. Belki gerekli olur diye yanıma almıştım.
Neyse, hiç gerek kalmadı. Doğal